Kanalımda bugün sizlerle sıcacık yaz günlerinde ferahlamak için sağlıkla tüketebileceğiniz karpuzlu çilekli içecek tarifini paylaşacağım. Gerekli olan malzemeler karşınıza aşağıdaki açıklamalar kısmında da her aşaması detaylı şekilde yazmakta. Bir büyük dilim karpuzumuzu küçük küçük doğruyoruz ve dondurucuya koyuyoruz. on beş tane kadar çileğimizi güzelce yıkıyoruz. Bir robot içerisine on beş tane çilek, bir büyük dilim küçük doğradığımız ve dondurduğumuz karpuz, bir adet limonun suyu ve yarım su bardağı soğuk suyu pürüzsüz kıvam alana kadar çekiyoruz. Servis bardaklarına buz gibi karpuzlu çilekli içeceğimizi dökebiliriz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.